Demek zehir kattı ha? Anam bir gününüz de olaysız geçsin. Ben böyle bir şey görmedim. İpek kız. Gene neler olmuş neler. Niye arayıp söylemiyorsun? Eylül cadısı ne yaptı bakayım?
Ay Nesrin Hanım yeter ama. Ay hem kızın evinde kalıp hem de kızı cadımadı falan.
Aa, onlar benim kocamı öldürdü. Tabii ki evinde de kalacağım, her şeyi yapacağım. Borçlu kızım onlar bana.
Ali Asaf Bey sütten çıkmış ak kaşık. Kızıyoruz diye biz suçlu oluyoruz.
Kim söylüyor bunu? Eylül mü?
Herkes. Belki de haklılardır. Babamın ölümünün acısını onlardan çıkarıyorumdur.
Salak olma kız sen de. O Zeynep denen doktor yanlış tedavi yapmasaymış ölmeyecekmiş demedin mi? Ali Asaf ne yaptı? Polise vereceğine gitti karıya kol kanat gerdi. Eylül evlat olsa anında boşardı da o adamı. Biz kötüyüz tabii. Vedat kötü baba tabii. Adamcağız ne yaparsa yapsın yaranamadı. Oh, gömdü de rahatladı sonunda.
Babam Eylül'e kötü mü davranıyordu?
Ne kötü davranacak be? Babadır, döver de sever de. Onun anasını bırakıp beni aldı ya, çekemiyor işte. Seni de kıskanıyor tabii, babasını çaldın diye.